E, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zula oynuyoruz. E, Zula'nın ilk bölümündeyiz. Oo, oo, oo. Ya mouse'un hassasiyeti bok gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün yeni serimiz olan Zula oynuyoruz. Yanında Ömer var.
Merhaba. Sen de merhaba de benim videoya.
Merhaba. Geç anladı. A W P alayım mı?
E, ben ikinci el için A W P seçtim. Zula'ya gelirseniz beraber oynarız, hatta video çekerim.
Hayır, ben, ben de yeni aldığım ben de yeni aldığım A W P vardı.
Oo shit. Ben artık korkuyu korku videolarını ara sıra çekeceğim. Bir saniye, bir saniye, elim kaşınıyor. Bir saniye. Oh. Bir saniye, elim kaşınıyor. Oo.
Yeni kaçıncı silah mı almış elime?
<laughs> Oo, dürbünsüz. <laughs> Bir silahım var. Fakirlikten ölüyorum ama rütbem on ikinden iyi. Ben önceden de eskiden oynuyordum işte, bir bıraktım. Ölümüne tarıyorum. Onu. Ve bende bug oldu. Birden adam aşağı düştü. Oğlum, kasma var ara sıra. Kasma giriyor. O.
Bana da geliyor.
Ya A W P, o hangi A W P'yi kullanıyorsun ama ya?
Ama ben dedim sana gel öldür de başka seçeyim. Ya öldü öldü.
Ben fakirim ya, tamam mı? Silahlarım yok.
Gel tabancayla dalayım sana.
Tamam, ben fakirim, senin gibi silahım yok.
Oğlum yine öldürürsem artık yuh sana da.
Deagle'ın varsa eğer öldürürsün.
Hayır, Deagle yok elimde. Deagle'ı bıraktım sırf eşit olak diye.
Oynayamıyorum bu oyunu zaten ya. Eskiden çok iyi oynardım ben. Çok proydum. Wolf Team serisine başlayacağım. Wolf Team.
Rahmetli de öyle. <laughs> Arkadaşlar konu yok, bu videoyu videosuzluktan çekiyoruz.
<laughs> Kanalda kanal kaç gündür ay.
Ha, konu yeni seriler. Hangi serilere başlayalım? Yanımda Ömer olsun mu?
Benim yanımda da Emo olsun mu? Bu Vıcık Vıcık Gamer.
Ya zaten
iki yüz otuz abone nasıl düştü ya?
iyi ki de videodan önce konuştuk bunu.
Pikachu kere kaçırıyor.
<laughs>
Lan düştüm yanlışlıkla.
Aman düşerek öldü.
<laughs>
Belki de bana ölmemek için o.
Evet. Sana kill gelmesin diye. Artık canım azalınca atlayarak öleceğim. Sana kill gelmesin. O oha. Kesin hack olmalı.
Vuramıyorum. Hayır.
Sana söylemiştim.
Tamam ya.
Samanyolu aynı.
Ha, buldu beni. Ta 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 ta.
Hadi <laughs> şey Mesut Komiser.
Lan.
<laughs>
<laughs> Ne vurdun be?
Şimdi biliyor musun yedi yüz yirmi p çekiyorum ya. Onun render'ı ne giriyor biliyor musun sen?
Hı hı.
Upload'ı giriyor asıl. Render gene bir şey değil.
Vallahi hiç girmiyor.
Şöyle alttan vurayım.
Oha mermi geçiyormuş ya la buradan.
Hop. Sen ne ara geldin oraya? <laughs>
Headshot yedi. Allah'ın ahşını. Vuramıyorum da Allah'ım ya.
Ne, ne var ya, ne döndüm bir görsen var ya, izlersin video.
Oha. Ama dokuza yedi gidiyoruz. Anam yukarıdan komşular coştu ya. <laughs>
<laughs> Yeni evli, yukarıda yeni evli çift var.
Bir anda anlatmışım ya. Sıkıldılar.
Yukarıda evli yeni evli çift var.
Of, videoyu şu an izleyenler şimdi bak.
<laughs> Kudurdular.
Ağzını yüzünü. <laughs> O yedi. Uy. Ne vurdum be. Sen aşk. <laughs> Son birim eter.
Geçen bak, geçen oynuyorum Zula tek başıma. Arkadan da yardırıyorlar Skype'de. Ne şurada duruyorum tamam mı? Şuradan bir gelişine bir sıktım, adam bir headshot girdi var ya, üf. Ne sevindim ha. Zoomsuz ortadan headshot attım.
Allah.
Headshot. Neredesin lan? Biliyor musun videoda o kadar kasma gözükmüyor. Al.
Oğlum normalde daha çok kasıyor neredeyse.
Hani ama videoda hiç kasma gözükmüyor.
Artık o da bizim bilgisayarın şey.
Hani bu hafta içinde sekiz gigabayt RAM yapıyorum.
Benimki dört gigabayta kalıyor. Ta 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 ta.
Adam ek çıktı Rıza baba. O bombada patlarsan var ya.
Sen bana yapıyordun değil mi? Abi
Neredesin lan? <laughs>
varsa sıçar.
Ya bıçağına bak, benim bıçağıma bak ya.
Aa, ama benimki daha kötü vuruyor biliyor musun? Bıçak savaşına girdim. Ezik bıçaklar hep öldürdü beni. Ezik bıçaklı da sensin.
<laughs> Ya. Kör oldun değil mi?
Yok.
Adam bu adam kesin hack.
<laughs> Acık.
Vıcık Vıcık Gamer ekranlarından hepinize. Oğlum dört yüz seksen p'de hemen uploadlanıyordu video. Şimdi var ya, geçen kırk dokuz saniyelik bir video atmıştım da sildim o videoyu. Attım videoyu, tamam mı? Ne oldu biliyor musun?
Hı hı. Hı.
<laughs> Videonun uploadması beş dakika sürdü. Düşün.
beş dakika. Ha ama bir dakika.
YouTube'da da bir özellik var, kullanabilirim. altmış F P S özelliği. Videoları direkt altmış F P S yapıyor da video çok ağır oluyor biliyor musun? Bu videoyu ama o şekilde renderlayabilirim. yüz yirmi F P S falan da var da orada en az on saat sürüyor. O kadar bekleyemem.
Al işte M dört A bir almış.
M dört A bir değil ki.
Kaçma kaçma gel.
Sarıla da sarıla da gel. Oha!
Bak.
Bu videoyu altmış F P S'de renderlayacağım. F P S'm kırk çünkü. otuz, kırk, yirmi dokuz.
Hoppa, hoppa, hoppa. İstesem seni öldürürüm de silah alıp. İşte çıkarsın diye korkuyorum.
Ben o kadar piç miyim?
<laughs>
<laughs> Bu videoyu izleyenler diyecek bu salaklar niye böyle mal gibi gülüyor.
Arkadaşlar ya. Abi benim bir planım var biliyor musun? yirmi abonede şey kuracağım.
Kesin hack.
Family. Ve tabii ki seni de bekleriz.
Onu nasıl yapacağım?
Varsa şeklimiz Family'ye bekleriz. Gel lan bıçak gel. Bıçak gel bıçak. Ezik bıçağımı aldıydım.
Bıçağına soksunlar.
Surprise.
Surprise motherfucker bitch ya.
<laughs> Arkadaşlar Family ve Ömer'le konuşalım. O gelirse kurarım. O gelmezse no Family. O gel. Oo, <laughs> on sekiz on iki. O A F K kalsa yine öldürürsün lan beni az da olsun. Böyle düşerim. Oy. Çok pis koydu. Bir ta aha kazandım.
<laughs> Her neyse bu, bu videoda bu kadardı. Ama ben neden kasma yaptım biliyor musun? Arkadan bir şey yükleniyor.
Evet arkadaşlar bugün de bugün de bu kadar. Ee, like atmayı güle güle.
Evet arkadaşlar, benim videom için de bu kadardı. E, videomu beğen, videomu beğendiyseniz like butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna basmayınız. E, hayır hayır öyle değil bakın.
Herkes like atsın.
Beğendiyseniz dislike butonuna bir kere, beğenmediyseniz dis, dislike ay <laughs> bir saniye. Beğendiyseniz like butonuna bir bak beğenen bir kere, bir kere like tuşuna bassın, beğenmeyen iki defa dislike tuşuna bassın.
Ya beğenen beğenmeyen herkes like atsın. Aynen. En mantıklı.
Her neyse, bugünlük de bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay.